Merhaba arkadaşlar. Ben Oğuz Türkay, Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Turizm Fakültesi Dekanıyım. Turizm Fakültesi hakkında size birkaç şey söylemek istiyorum. Her şeyden önce sevgili gençler, neden turizm sorusunun cevabını düşünmenizi isterim. Türkiye, Cumhuriyet'in kurulduğundan bu yana turizm sektörüne çok ciddi yatırımlar yaptı. Üç tarafı denizlerle çevrili bir ülke, sayısız eşsiz medeniyetin kurulup yıkıldığı, birçok kültür mirasının bizlere bırakıldığı bir coğrafyadan bahsediyoruz. Böyle bir coğrafya yerli yabancı binlerce insanın ilgisini çekiyor. Dolayısıyla Türkiye bir turizm destinasyonu olarak sürekli ilgi çekti ve sürekli ilgi çekecek. Türkiye Cumhuriyeti için stratejik bir sektör. Neden stratejik bir sektör? Hem çok ciddi bir kaynak çeşitliliği var, hem ulaştığımız değerler itibariyle binlerce tesis, binlerce seyahat işletmesi, yüzlerce konaklama işletmesi, bütün bunlar koskoca olgun bir sektörel yapıyı ifade ediyor. Sevgili gençler, bir yılda 45 milyon civarında turist gelen bir ülkeden bahsediyoruz. Aynı zamanda 35 milyar dolarlık doğrudan bir döviz girişi söz konusu. Yani geçmişten bugüne hep hem devletin hem bu alanda tüketime yönelen insanların gözdesi olan bir turizm memleketinden bahsediyoruz. Neden turizmi seçmeliyiz? Neden turizmi seçmelisiniz? İşte bu ülkenin çok zengin kaynakları var ve bu ülke buna bunca yıldır ciddi yatırım yaptı ve sürekli büyüyen, gelişen, olgunlaşan, hepiniz için, hepimiz için iş kapıları açan bir sektörden bahsediyoruz. İkinci olarak Sapanca niye? Çünkü Sapanca eşsiz doğal güzelliklere sahip. İstanbul'a çok yakın, Ankara'ya çok yakın. Bu iki ana güzergah, bu iki ana şehir, metropol arasında geçiş güzergahında. Dolayısıyla Türkiye'nin en rahat erişilebilir noktalarından birinde yer alıyor. Hem bir turizm memleketi, bir turizm bölgesi, hem de erişim, ulaşım açısından harika imkanlara sahip.
Buna bağlı olarak biz Sapanca'da eğitim öğretim anlamında ciddi bir altyapı oluşturduk. Kocaman bir fakülte Sapanca'da yerleştirildi. Peki neden Sapanca Turizm Fakültesi? Bir, çok ciddi bir deneyimli eğitim öğretim kadrosuna sahip. İki, bu kadroya eklenen gençler var. Bu gençler aktif, dinamik ve heyecanlı. Bu alanda yetişiyorlar. Günün gerektirdiği teknik bilgiye sahip olarak yetişiyorlar ve bunlar ileride sizlerin hocası olarak karşınıza çıkacak. Neden Sapanca Turizm Fakültesi? Çünkü Sapanca Turizm Fakültesi ciddi maddi olanaklar için yatırım yaptı. Koskoca bir mutfağa sahip, 10 ünite aynı anda 45-50 kişiye eğitim verilebilen bir mutfaktan bahsediyorum. 450 kişilik bir toplantı salonumuz var. Bu salonda sahne gösterileri, tiyatrolar ve benzeri yapılabilir. Dersliklerimiz, laboratuvarımız, biz sektördeki işletmelerin uyguladığı yazılımları, işletmelerin kullandığı en güncel yazılımları bilgisayar laboratuvarımızda bizzat sektör deneyimli eğitim öğretim kadromuz aracılığıyla öğrencilere aktarıyoruz. Dolayısıyla Turizm Fakültemizin çok ciddi bir altyapısı var ve bu altyapıdan da biz bizi tercih edecek öğrencilerimizi, gençleri istifade ettirmek istiyoruz. Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Turizm Fakültesi, Uygulamalı Bilimler Üniversitesi ile aynı kaderi paylaşan, aynı oranda köklü, aynı oranda genç bir fakültedir. Biz aslında 2000 yılından itibaren turizm eğitimi veren bir kurumuz. Yıllarca Sakarya Üniversitesi bünyesinde gerek İktisadi İdari Bilimler Fakültesi, gerek sonrasında İşletme Fakültesi kapsamında Turizm İşletmeciliği bölümü olarak faaliyetlerimizi devam ettirdik. Oradaki çekirdek ekip şimdi ayrılıp Sakarya Uygulamalı Bilimler Üniversitesi Turizm Fakültesini oluşturdu. Dolayısıyla biz hem gelenekleri olan ama deneyim üzerine kurulu bir yapıyız ama hem de yeni bir üniversitenin, yeni tesis edilen, aslında yine köklü ama adı yeni konulmuş olan bir üniversitenin bir o kadar da genç, dinamik bir fakültesiyiz. Sevgili arkadaşlar, bizim geçmişten bu yana öğrencilerimiz genelde turizm sektöründe okulu bitirmeden önemli oranda deneyime ulaşmaktadırlar. Neden böyle? 2000 yılından itibaren turizm işletmeciliği bölümü olarak faaliyete geçtiğimiz zamandan bu yana biz 7. yarı yılı, özür dilerim 8. yarı yılı işbaşı eğitimi olarak planladık. Yani bizim 8 yarı yıllık, 4 yıllık müfredatımızın 3,5 yılında öğrenciler okulda eğitim görüyorlar. Son yarı yılda işbaşı eğitimine gönderiyoruz.
14 hafta gittikleri bir işletmede çalışarak eğitimlerini devam ettiriyorlar. Şu anda Turizm Fakültesi içerisinde bulunan bölümlerin 4 bölümümüzün 3'ünde bu yapı devam ediyor. Bir bölümümüzde artı 6 artı 2 uyguluyoruz. Yani toplam 8 yarı yılın 2 yarı yılında öğrencilerimiz sektörde geçiriyorlar, sektörde uygulamalı eğitim görüyorlar veyahut da bizzat çalışarak öğreniyorlar. Geri kalan 6 yarı yılda okulda ders görüyorlar. Şimdi bu bize ne katıyor? Bu bize her şeyden önce öğrencilerimizin okulu bitmeden sektöre hazır olmasını beraberinde getiriyor. Mezun ettiğimiz öğrenciler daha okulları bitmeden sektörde çalışmaya hazır oluyorlar. Ama ikincisi çok daha önemli. Gönderdiğimiz bu öğrencilerimiz daha okulları bitmeden özel sektör kuruluşları tarafından işletmelerine davet ediliyorlar. İş teklifleri alıyorlar. Dolayısıyla bizim öğrencilerimizin, mezunlarımızın mezun oldukları anda iş bulma oranları oldukça yüksek. Diğer yandan acaba bu öğrencilerin hepsi uygun bir işletmede iş imkanı buluyor mu diye aklınıza gelebilir. Öğrencilerimizin çok büyük bir kısmı İstanbul'da staj yapıyor. Okulu bitirdiğinde de yine büyük kısmı İstanbul'da çalışıyor. Bu anlamda İstanbul'da diyebilirim ki küçük işletmelere bile çok fazla yönelen yok. Büyük kısmı büyük işletmelerde zaten mezun olduklarında iş teklifi alıyorlar. Büyük işletmede staj yapma imkanı üstüne orada belli pozisyonda devam etme imkanı buluyorlar. Dolayısıyla biz diyebiliriz ki sektörle koordinasyonumuz, sektörle birlikte hareket etmemiz, eğitim öğretim içeriğimize karar verirken sektörden görüşler almamız ama bunun yanında öğrencilerimizi uygulama amacıyla sektöre yönlendirmemiz ve sonrasında onların da okul sırasında sektör deneyimi elde ederek biter bitmez de işbaşı yapmalarını sağlıyor. Bu anlamda sevgili gençler, sizi en başta turizm sektöründe çalışmaya davet ediyorum. Sonrasında Sapanca'ya davet ediyorum ve en son olarak Sapanca Turizm Fakültesine davet ediyorum.